Arkadaşlar cümleten selamünaleyküm. Volkswagen Passat iki bin on sekiz model. Dahili basınç sensörü silindir üç olarak geldi arıza. Arızayı bakarken araç bu arada otuz binde. Görüyorsunuz. Cihaza bağladığımda bu arıza ile karşılaştım. Ve de size göstereyim arızayı. Havalandırma borusu. Şöyle göstereyim. Yırtık. Bu yırtık olduğu için basınç sensörü arızası vermiş. Büyük bir ihtimal koruma kapağı buna değe değe bunu yırttı. Yırtık olduğu için de arıza verdi. otuz bindeki bir arabanın basınç sensörü arızası vermesi tuhaf olamazdı zaten. Böyle arızalar için bizi takip etmeyi unutmayınız. Herkese hayırlı işler, hayırlı işler, hayırlı günler dilerim.